Aklın varsa odayı kaptırmazsın kızım.
Bugün odanı kaptırırsan yarın kumandayı, öbür gün...
Sadi! Görüyor musun bak ya odanın başına gelenleri, Allah kahretmesin.
Karamambam.
Ya Allah!
Merhaba Meltem.
Buğra, iyi misiniz?
Ben de kantaron yağı sürdüm, sardık falan.
Kalk gidelim pansuman yapalım.
Kim alabilir bu bavulu?
Ne yapıyorsun lan sen?
İşte benim prensesim. Tam bir karabayırlı olmuş şimdi. Aramıza kimse girmesin.
Evet. Ya yapma bu.
Pardon, pardon.
Kim bunlar ya?
Kuyruğuna bastığımız başka birileri.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle Perşembe Show T V'de.